Sevgili Yunanistan neden barış varken kardeşlik varken siz bizi her sabah haberlerde tehdit ediyorsunuz? Ulan 130 metrekare 3 oda bir salon kadar ülkesini size adaları vermesek balkonu da mutfağa katacaktınız. Benim bizim ordumuz böyle bizim ordumuz şöyle. Lan senin nüfusun kaç ki ordun ne olsun senin ya? Elime mikrofon alıp Eyüp Sultan Camii'nin oradan aşağı isem diyesem ki savaş var. Ordunun 3 katı adam toplarım zaten. Sadece üniversite sınavını kazanamayanları alayım markaya Atina'ya kadar giderim mi? Bak bak tanklarla girerlermiş İpsala sınırından. Ulan sen daha İpsala'ya geldiğinde o tankın lastiklerini sökerler de anlayamazsın. Ne oldu bana Murakut'un tankı neden gitmiyor acaba dediğinde uyanırsın. Bu millet sapanla jet kovaladı darbe günü ya. Biri tiyatidi der, biri mecliste Türk bayrağı yırtar. Ey Allah'ım yarabbim yemin ederim arkadaşına misafirliğe gidersin de 4 yaşındaki kardeşi seni döveceğim. <laughs> Yapar ya. Aynı onun gibisiniz ya. İnsan en kötü bir tarih kitabı açar ya. Bakar bunlar der karadan gemi yürütmüşler. Bunlar der, deli der amına koyayım bunlarla uğraşılmaz der. Ki 600 sene önce yapmışız bu mevzuyu ya. Düşünsene şimdi o tabandan gemi geçiyor. Nasıl bir özgüven ne yaptınız hızlandırılmış yüzme kursuna mı yazıldınız hepiniz?